Allah Subhanahu ve Teala Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme diyor ki, Resulüm onlara de ki, eğer Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. İnsanlar gelip dediler ki ya sen bize Allah'ı sev diyorsun da biz zaten Allah'ı seviyoruz dediler Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a. Böyle bir iddiada bulundular. Allah da Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'a şöyle dedi. Onlara de ki, bu beni sevdiğini söyleyenlere de ki, eğer siz gerçekten Allah'ı seviyorsanız bana uyun ki Allah da sizi sevsin. Yani eğer Allah'ı seviyorsanız Resul'e uymanız lazım. Amellerinize bakın dediğimizde hatırlıyor musunuz biraz önce? Dedik ya, amellerinize bakın, orada Allah'ın sevgisini arayın kendi dünyanızda. Eğer amelleriniz Allah'ın kitabına, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın sünnetine uyuyorsa, uydurmaya çalışıyorsanız, yapmaya çalışıyorsanız, öğrendiklerinizi hayatınıza geçirmeye çalışıyorsanız, o zaman uyduğunuz nispetçe Allah'ı seviyorsunuz demektir. Ne kadar uyuyorsanız o kadar çok Allah'ı seviyorsanız, ne kadar uymuyorsanız o kadar da sevgide nakıslık var demektir.